İYİ Parti Grup Başkan Vekili Sayın Turhan Çömez bizlerle birlikte. Hoş geldiniz Sayın Çömez.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum Serap Hanım. Sağ olunuz.
Ben teşekkür ederim. Şimdi DEM Parti'nin Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönelik ısrarını özellikle sormak istiyorum. Devleti kuran parti Cumhuriyet Halk Partisi. Devleti kuran parti devleti yıkmaya çalışanın ayağına gitmediği için eleştiriliyor. İlginç zamanlardan geçiyoruz. Siz süreci nasıl değerlendiriyorsunuz? Öncelikle gittiler mi gitmediler mi o da belli değil. Buyurun efendim.
Bugün Öğretmenler Günü Serap Hanım ve bu Öğretmenler Günü'nde maalesef e, şehitlerimizi anamıyoruz ama o şehitlerimizi katleden terör örgütünün elebaşına yapılacak olan o kutsal ziyaretten bahsediyoruz. Bunlar P K K'nın katlettiği öğretmenlerimiz. üç yüzü buldu sayıları, üç yüzü buldu. Bunların bir kısmı evlerinde, karınlarında yavrularıyla katledildi. Bir kısmı öldürüldü, e, cesetleri veya naaşları derelere atıldı. Ve maalesef böyle bir atmosferde biz bu katil örgütün, bu terörist örgütün ayağına gitmeyi konuşuyoruz. Böylesine özel bir günde. Şimdi başından beri söylediğimiz noktaya geliniyor aslında Serap Hanım. Çünkü dedik ki bu aslında anayasayla, yasayla kurulmuş, iç tüzükle kurulmuş veyahut da meclise onaylanarak kurulmuş bir e, komisyon değil. Bu komisyonun kurulmasında bir tek kişinin imzası var. O da Numan Kurtulmuş, meclis başkanı. Ve hatırlayacaksınız Genel Başkanımız da ifade etti. Numan Kurtulmuş'un böyle bir komisyonda olması ve bunun kurucu olması konusundaki ilk talep iki bin on üç yılında Bölücübaşı Abdullah Öcalan'dan gelmişti. Kayıtlar böyleydi. Umarım e, bu e, komisyon üyeleri gittiği zaman bunu da sorarlar. Bu talimat senden mi geldi diye sorarlar. Şimdi bu komisyonun kurulma amacı milleti ikna etmektir. Yani bu komisyonun hiçbir yasal yetki, selahiyet ve sorumluluğu yoktur. Milleti ikna etmek üzere kurulmuştur. Bir anlamda daha önceden akil adamlar heyetine benzer meclisi vasıta kılarak, meclisi bir anlamda komisyon eliyle istismar ederek kurulmuş bir düzendir bu. Yasa teklifi yapamaz. Herhangi bir yasa görüşmesine aracı olamaz. Herhangi bir öneride bulunamaz. Herhangi bir yaptırımı yoktur. Parlamentonun, yani biz milletvekillerinin elinde bulunan herhangi bir yetki bunun elinde yoktur. Peki ne vardır elinde yetki? O yetki milleti ikna etmek için hazırlanmış olan bir süreçtir. Bu sürecin içerisinde de hazırlayacağı bir takım raporlarla kamuoyuna dönüp diyecek ki bak komisyonumuz bunu istedi. Peki ne isteyecek bunlar? Çok net. dokuz bin teröristin bir kısmının Türkiye'ye gelip bir kısmının yurt dışından veya Irak'tan, Suriye'den gelip Türkiye'de affedilmesi, cezaevlerindeki teröristlerin affedilmesi. Birinci istedikleri bu. İkinci, terörist başının, cani başının İmralı'dan çıkıp orada bir saraycığa yerleşmesi ve oradan terör örgütü P K K'yı ve onun siyasi uzantısını yönetmesi. Üçüncüsü, Anayasa bir iki üç dört. Dokunabilirsek dokunalım ama o olmuyorsa da mutlaka Anayasa kırk iki, yani ana dil ve Anayasa altmış altı Türklük tanımını güzelce e, bir şekilde meczetmiş olan bu anayasa maddesini değiştirmek. Arzu ettikleri bu. Ve süreç içinde istedikleri Terörle mücadele yasası değişsin, Türk Ceza Kanunu değişsin, infaz yasası değişsin ve istediğimizi yapalım. Peki bu sürecin arkasında kim var? Bu sürecin arkasında Büyük Orta Doğu Projesi'nin banileri ve mimarları var. Irak'ta istediklerini aldılar, üçe böldüler. De facto otonom bir Kürt yapısı kuruldu. Şimdi aynı şeyi Suriye'de yapıyorlar. Suriye'nin güneyi İsrail tarafından işgal edildi. Batısı büyük ölçüde Hermon Dağı, Golan Tepeleri işgal edildi ve şu anda on dokuz yirmiye yakın üs kurdu İsrail Suriye coğrafyası içerisinde. Fırat'ın doğusunda uzunca bir süredir besledikleri, donattıkları yüz bin kişilik P Y D, Y P G terör ordusunu legalleştirmek ve Türkiye tarafından tanınmasını kolaylaştırmak için bu adımı attılar. Şimdi böyle bir süreç var. Peki süreçten Sayın Erdoğan ne bekliyor? O da diyor ki aman dostum Trump'la arayı açmayayım ben. E, onun için bu Büyük Orta Doğu Projesi'nin zaten bir zamanlar mimarlarından bir tanesiydim, eş başkanlarından bir tanesiydim. Benim de bir vazifem vardı burada. Bu onun kendi ifadesi. Ben vazifeme devam edeyim diyor. Şimdi böyle bir atmosferde bizim karşımıza bir tiyatroyla çıkılıyor maalesef. Nedir o tiyatro? O tiyatroda geçtiğimiz günlerde hepimiz üzerinde çok konuştuk ve tartıştık. Terör örgütü P K K'nın silah bıraktığı tiyatrosu. Peki gerçekten onlar silah bıraktılar mı? Hakikaten bıraktıkları silahlar e, şu anda nerede? Onların biz hiçbirisini konuşmadık ve maalesef yeterince tartışmadık. Bakın size çok önemli bir e, fotoğraf göstereceğim. Bunu gösterdiğim için kusuruma bakmasın izleyicilerimiz. otuz tane Irak pazarında on dolara satılan, kendi ifadeleriyle keleşi götürüp bir çanağın içinde yaktılar. Ondan sonra da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni karşılarına oturtup pazarlık üstüne pazarlık yapıyorlar. Geçtiğimiz günlerde P K K terör örgütü Kandil Dağı'nın eteklerinde bir basın toplantısı yaptı. İşte o basın toplantısında orada bulunan teröristler ve ellerindeki silahları. Görüyor musunuz bunları? Bunlar, bunlar teröristlerin elindeki silahlar. Ve bu silahlar şu anda Amerikan ordusunda kullanılan silahlar Serap Hanım. Amerikan ordusunda kullanılanlar. Nerede Allah aşkına bunlar silah bırakmış? Hiçbir şekilde böyle bir şey söz konusu değil. Dolayısıyla şimdi karşımızda, karşımızda bir süreç var ve bu süreçte oynanan bir tiyatro var. Nihayetinde terör örgütü elebaşının ayağına gidilecek bir parlamento dizayn etmeye çalışıyorlar. Burada çok net bir amaç var. Bakın çok samimi, net ve bilgiye dayalı olarak konuşuyorum. Büyük Orta Doğu Projesi'nde Irak dizayn edildi, Suriye dizayn ediliyor. Bu süreç içerisinde P K K ve onun elebaşının Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve onun yöneticileriyle eşitlenmesi isteniyor. Yani muhatap alınması isteniyor. Yani terör örgütü alçak P K K ile Türk Devleti'ni eşitlemek istiyorlar. Bu komisyonun üyelerinin İmralı'ya gidişiyle beraber. Yanı sıra Terör örgütü elebaşını bir baş müzakereci tayin etmek istiyorlar ve bu çerçevede baş müzakereci kimliğiyle de bir kurucu önder sıfatı da verilerek Büyük Ortadoğu Projesi'nde bölgedeki bütün Kürtlerin lideri olarak tanınmasını istiyorlar. Bunu yapabilmek için de devletin bunu muhatap alması lazım. Parlamentonun savaşı yönetmiş, savaş meydanlarında kurulmuş parlamentonun bunun ayağına gitmesi lazım. Bu son derece vahim, son derece yanlış ve can sıkıcı bir tablodur. Koskoca Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni bir bölücü başının ayağına gönderiyorlar şu anda. Bu Türk siyasi tarihinin, Türk demokrasi ve Türk Cumhuriyeti tarihinin en kara günlerinden bir tanesidir ve bunu çok kötü sayfalarda anacaktır Türkiye Cumhuriyeti tarihi. Şimdi siz dediniz ki konuşmanızın başında e, sevgili muhabirinizle konuşurken belki de gitmiş de olabilirler, gitmemiş de olabilirler.
Tabii tabii.
Acaba nasıl gittiler? Çok haklısınız, ben de bilmiyorum. Yani parlamentoda İYİ Parti'nin grup başkan vekili, milletvekili sürekli gelişmeleri takip eden biri olarak ben de bilmiyorum. Siz de saygın ve dikkatli bir gazeteci olarak bilmiyorsunuz. O zaman ben şu soruyu soruyorum. Ya bu kadar iyi bir iş yaptığınızı düşünüyorsanız niye milletin gözünün içinden kaçarak ve gerçekleri kaçırarak İmralı'ya gidiyorsunuz? Göğsünüzü gere gere gitsenize. Komisyonda oylama yapılır. O oylamadaki oy veren kişilerin isimlerini gizlersiniz. Gizli oylama yaparsınız. Gururla kaldırsanız elinizi. Biz milletvekili olarak APO'nun cezaevine yüz sürmeye gidiyoruz diye gururla kaldırsanız elinizi. Utanıyor musunuz? Niye utanıyorsunuz yaptığınızdan? Utanıyorsanız niye yapıyorsunuz o zaman? Neden yaptınız bunu? Gizli oylamalar yapılacak. Efendim helikopterle gidilecek. Hangi gün gittikleri veya gidecekleri belli olmayacak. MİT haklı olarak orada bulunacak. Efendim meclisten tutanak tutacak kimseler bulunmayacak. Ve siz kapalı kapılar ardında kotarılan bir projenin payandası olacaksınız. Ben soruyorum size, gidin orada bir boy boy fotoğraf verin de millet sizin kim olduğunuzu ve ne hale düştüğünüzü görsün. APO'ya orada hazırladığınız stüdyoda basın toplantısı gibi programlar yaptırıyorsunuz. Siz de çektirin fotoğraflarınızı, siz de çektirin videolarınızı, kay, kay, e, paylaşın bakalım milletle. Millet size ne söyleyecek? Gizli saklı helikopterle gidiyorsunuz. Niye Mudanya'dan Koster'le gitmediniz? Bir zamanlar ip atıyordunuz, Koster'in de halatını, urganını atın e, İmralı'ya. Niye Mudanya'dan Koster'le gitmiyorsunuz? Giderken yolda çarşıya, pazara niye uğramıyorsunuz? Niye milletle kucaklaşmıyorsunuz? Ey aziz milletimiz, biz sizler için İmralı'ya yüz sürmeye gidiyoruz. Terörist başıyla kucaklaşmaya gidiyoruz. elli bin kişinin katilinin kapısında beklemeye gidiyoruz. Onunla o kanlı elleriyle el sıkışmaya gidiyoruz. Niye demiyorsunuz? Çarşıda, pazarda aç gezen milletle niye helalleşmiyorsunuz? elli bin kişinin katiline giderken o elli bin kişinin yakınlarıyla niye helalleşmiyorsunuz? Bugün Öğretmenler Günü. Katledilen bu öğretmenlerin yakınlarıyla niye helalleşmiyorsunuz? Şimdi bütün bunlar, bütün bunlar aslında koskocaman ve korkunç bir tiyatronun parçaları ve paydaşları. O sebeple diyorum ki gidin oraya, Ne halt yediğinizi, ne yaptığınızı tek tek bu milletle paylaşın. Neler konuştuğunuzu paylaşın. Bir sürü efendim e, uyuşturucu kaçakçısıyla, baronla, şunla bununla fotoğraf vermeye çekinmiyorsunuz. Bu alçakla da çektirin o fotoğrafları ve içinde bulunduğunuz hali pürmelali bütün millet görsün. Biz bu projeye başından beri itiraz ediyoruz ve dedik ki bu komisyon aslında bir ikna komisyonudur. otuz bir kişilik bir kadro özellikle nitelikli çoğunluk oluşturmak için tayin edilmiştir. C H P keşke katılmasaydı ama oraya gitmemekle de doğru bir iş yapmıştır. Israrlı bir şekilde, ısrarlı bir şekilde hem iktidar cenahından hem de özellikle e, bu projeyi kotaranlar tarafından C H P'nin oraya gitmesi özenle ve ısrarla isteniyordu. C H P'nin gitmemesi son derece doğrudur. Son olarak bir de şunu müsaadenizle söyleyeceğim. Bakın hala kırmızı bültenle aranan ve Türkiye'nin terör örgütü olarak tanıdığı ve tanımladığı P Y D, Y P G terör unsurlarının elebaşı olan Mazlum Abdi bir açıklama yapmış kendi yayın organlarına. Diyor ki biz zaten diyor bazı özel kanallarla İmralı'yla görüşüyoruz diyor. Allah aşkına bir tanesi elli bin kişinin katili cezaevinde ömür boyu ağır hapise çarptırılmış. Ağır hapisle şu anda cezaevinde hüküm sürüyor, hükümünü çekiyor. Bir diğeri de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin terör örgütü olarak tanıdığı P Y D, Y P G ve onun da elebaşı kırmızı bültenle aranan bir kişi diyor ki biz İmralı ile görüşüyoruz, özel yöntemlerle görüşüyoruz ve diyor APO bizi çağırdı. Ayağına çağırmış. Biz diyor terörist başının ayağına gidersek çok iyi olur. Şu ülkenin düştüğü hale bakın. Türkiye'nin getirildiği duruma bakın. İçler acısı hale bakın. Tarih ülkeyi bu hale düşürenlere, terörist başıyla devleti eşitlemeye çalışanlara çok büyük bir ders verecek ve son kez cümlemi e, burada noktalayacağım. Çok uzun konuştum, bağışlayın.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Bakın o İmralı, İmralı kararını verenler, komisyonda bunları enine boyuna tartışıp oy verenler, adını saklayanlar, koşa koşa İmralı'da cani başının cezaevinin kapısına yüz sürenler hazır olsunlar. Millet onlara sandıkta tarihi bir tokat atacak ve bir daha o tokatın sillesinin tesirinden kurtulamayacaklar. Teşekkür ediyorum.
Peki Sayın Çömez, şimdi bir rıza alınma, rıza alınma deniliyor. Biz e, tabii ki kendi yorumlarımız da var ama bir yandan da anketler var, size de geliyor. Halkın rızası, e, özellikle şehit annelerinin rızası alınmış gibi değil. Şehit Anneleri Derneği Başkanı Pakize Hanım'ı sık sık duyuyoruz. E, zaten halkın da rızası var gibi görünmüyor bu sürece. Hem bunu değerlendirmenizi rica edeceğim. Bir de diğer taraftan bu şöyle bir kapı açmaz mı? Şimdi az önce söylediğiniz ya, koskoca Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vekilleri elli bin kişinin katilinin ayağına gidiyor. Bundan sonraki terör, teröre yeltenmek isteyenler ya da teröristler için adının P K K olması bir şey ifade etmez. Başka kimliklerle de gelebilirler. Ya biz bir yirmi otuz sene dayanırsak işte gördüğünüz gibi diz çöktürüyoruz gibi bir algı yaratmaz mı?
Maalesef e, bakın terörle mücadele böyle olmaz. Terörle ve teröristle mücadele ederken istihbari askeri önlemler şüphesiz çok önemlidir, vazgeçilmez öneme sahiptir. Ama yanı sıra ekonomik, hukuki, siyasi, diplomatik, özellikle diplomatik diyorum çünkü bu örgütlerin arkasındaki iradenin de bileğinin tutulması lazım. Beraberinde ekonomik, kültürel, siyasi, istihbari her önlemin alınması lazım. Bunu almazsanız yapamazsınız zaten. Aslında A K P cenahının şuna cevap vermesi lazım. Siz bugün terörsüz Türkiye diyorsunuz. Slogan çok güzel, buna itirazımız yok. Peki o zaman niye yirmi üç yıl önce yapmadınız? yirmi üç yıldan beri terörlü Türkiye mi istiyorsunuz? Bunun cevabı yok. Terörü bitirmek için az önce bahsettiğim istihbari, askeri, diplomatik, siyasi, demokratik, hukuki, ekonomik, kültürel birçok şey yapmanız lazım. Bunları yaptınız mı, yapmadınız mı? Yapmadıysanız neden yapmadınız? Yaptıysanız neden beceremediniz? Bunların cevabını vermeniz lazım. Bütün bunlara cevap verilmiyor ve bizim karşımıza merak etmeyin dağlarda çiçekler açacak, böcekler uçacak, terörsüz Türkiye terennümleriyle çıkıyorlar. Bakın slogan olarak çok güzel ama altında ne olduğunu ne yazık ki açıklamıyorlar. Açıklayacak ne yürekleri ne de cesaretleri var. Şimdi dediniz ki kamuoyu bu konuda ikna oldu mu? Elbette olmadı. Siz millete derseniz ki bu ülkede terör olmasın, bu ülke terörsüz bir ülke olsun derseniz millet tabii ki evet der. Biz dahil herkes ve biz başta terörsüz bir ülkenin olması için her şeyimizi feda etmeye, elimizi, yüreğimizi, gövdemizi taşın altına koymaya hazırız.
Tabii.
Ama sen şöyle sorarsan, terörist başı affedilsin mi? elli bin kişinin katili İmralı'da bir saraycığa oturup P K K'yı ve onun siyasi uzantısını yönetsin mi? dokuz bin kişilik P K K terör e, unsurları, cezaevinde olanlar ve dışarıdakiler affedilsin mi? Bunlara iş verilsin mi? Bunlar T S K'da görevlendirilsin mi? iki yüz otuz askerimizi katletmiş P Y D, Y P G Suriye'nin ordusu olarak tanınsın mı? Bütün bunları sorun bakalım millet ne diyecek size? Biz bunları sorduğumuz zaman bu ülkenin yüzde doksan doksan beşinden fazla halk kitlesi hayır biz böyle bir şey istemiyoruz diyor. Şimdi bunun da farkındalar. Onun için bütün siyasi partilerin bu yapının içinde olması için ısrarla ve özenle çaba harcıyorlar. Biz bu projenin bütün parçalarını tek tek deşifre edeceğiz. Milletimizle paylaşacağız. Bu ihanet sürecinin ne olduğunu anlatmaya devam edeceğiz. Türk milleti de bunlara büyük bir ders verecek.
Peki Sayın Çömez, Cumhurbaşkanı Erdoğan Afganistan dönüşünde bir açıklama yaptı. Aslında açıklamada denmez. Bir iki cümlelik bir sürecin süreç için olumlu olacağına yönelik bir cümlesi var sadece bu konuyla ilgili. İmralı ziyaretiyle ilgili. Sürecin başından beri Musavat Dervişoğlu da demişti ki genel başkanınız Erdoğan şimdi izliyor. Bakacak, süreç istediği gibi gitmeyecek, elini yıkayıp çıkacak. Bunu daha önce de gördük dedi. Şimdi bu noktada Cumhurbaşkanı Erdoğan süreci tam sahiplendi diyebilir miyiz? Yoksa yine temkinli mi yaklaşıyor?
Her zaman olduğu gibi son derece dikkatli ve e, farklı bir perspektiften süreci değerlendiriyor. Sayın Genel Başkanımız Dervişoğlu çok hassas bir noktayı gündeme getirdi ve çok da haklıydı aslında bunu gündeme getirirken. Yani uçan kuşun hareketi bile Sayın Erdoğan'dan soruluyor.
Tabii.
Batman'daki devlet hastanesinin başhekimi veya hastane müdürü nasıl tayin edilecek? Sayın Erdoğan'dan soruluyor. Amerika'ya nadir metaller verilecek, Erdoğan karar veriyor. Amerika'dan doğal gaz alınacak, imzayı Sayın Erdoğan atıyor. iki yüz otuz tane uçak alınacak, seksen milyar dolar borca gireceğiz, Sayın Erdoğan'dan soruluyor. Her şey, istisnasız her şey Sayın Erdoğan'dan soruluyor ve bu ülkede maalesef artık bir parlamenter rejimden bahsetmek mümkün değil. Parlamentonun yasama, denetleme ve bütçe yapma fonksiyonunu tamamen kaybolmuş durumdadır. Her şeyin tek karar verici mekanizması saraydır. Peki böyle bir konuda niye Sayın Erdoğan mesela Kürşat Zorlu'ya, çiçeği burnunda yeni A K P'li düşkün siyasetçiye git kardeşim İmralı'ya demiyor? Niye komisyon üyelerini kendi belirlemiyor? Niye komisyonun ne zaman nereye nasıl gideceğini?
Kürşat Zorlu oylamaya da katılmadı bu arada. Bir hastalığı yoksa bildiğimiz kadarıyla oylamaya da katılmadı.
Efendim?
Gidilsin mi gidilmesin mi oylamasına da.
Orası bir muamma.
Yurt dışındaymış galiba.
Onlar o konuda çok oportunist düşünürler. Orası bir muamma. Şimdi her konuda bütün yetki ve selahiyetin sahibi olan Sayın Erdoğan böyle bir konuda niye inisiyatif almaz? Niye karar verici mekanizmanın başında bulunmaz? Çünkü bunun yarın nelere mal olacağını görüyor, görebiliyor ve büyük bir endişe ve kaygı içerisinde. Onun için sorumluluğu e, parlamentoya veriyor. Parlamentoda da de facto kurulmuş, bir imza ile kurulmuş, yasal olmayan, anayasal olmayan bir komisyona veriyor bu yetkiyi. Şimdi bir kurgu yapıldı ve bu kurgu hata, hatasız bir şekilde yürütülmek istiyor. Ama bu kurgu kökünden hatalı, başından yanlış ve bu bir ihanet projesidir. Bütün milletimi, bakın A K P'ye oy vermiş, M H P'ye oy vermiş, bizleri saymış, sevmiş, güvenmiş, oy vermiş İYİ Parti kadrolarına, C H P kadrolarına, bütün aziz milletimize sesleniyorum. Bu bir ihanet projesidir. Devletle, milletle, parlamentoyla P K K'yı eşitlemek için atılmış bir adımdır. Büyük Orta Doğu Projesi'nin yeni aşamasıdır. Suriye'de dizayn edilen yeni yapının bir anlamda hayata geçirilmesidir. Türkiye'nin böyle bir projenin payandası olması ve meclisin buna bir anlamda alet edilmesi bizim tarafımızdan kabul edilemez. Hep söylüyorum, söylemeye devam edeceğim. Bu proje akamete uğrayacaktır. Bu proje, bu proje başarıya ulaşamayacaktır kendi perspektiflerinden. Yanı sıra, yanı sıra terörün bitirilmesi için yapılacak şeyler bellidir. Az önce madde madde saydım. Bizden bir yardım talepleri olursa biz hazırız, gerekeni yaparız ve terörü bitirmek için bütün tecrübemizde ve yüreğimizde gerekeni yaparız. Veyahut da şurada az kaldı, iktidar değişecek. Biz geldiğimiz zaman kadrolarımızla terörü bitirmek için gerekeni yaparız. Bakın az önce önemli bir konunun altını çizdiniz. Onu da müsaadenizle birkaç cümleyle özetleyeyim.
Buyurun efendim.
Dediniz ki bir başka terör örgütü de böyle bir karar verirse ne olacak? Çok haklısınız. Yani yarın Erdoğan'ın mesela e, bir zamanlar ne istediler de vermedik dediği, şimdi de terör örgütü olan bazı yapılar veyahut da e, diğer efendim e, önemli terör örgütleri, Türkiye'ye yıllarca acı çektirmiş D H K P C'sinden diğer terör örgütleri derlerse ki e biz de silah bıraktık, biz de terör örgütü falan değiliz, feshettik kendimizi, hadi bizi de affedin derlerse ne olacak? dokuz bin kişi affedilecekmiş ve bu dokuz bin kişinin affedileceğini biz Sayın Kurtulmuş'tan duymuyoruz, komisyondan duymuyoruz, Reuters'tan öğreniyoruz, İngiliz yayın kuruluşundan öğreniyoruz. Böyle bir şey olur mu Allah aşkına? Sonra da Sayın Kurtulmuş diyor ki ya diyor şu M G K diyor bir kararlı versin diyor. Silah bırakmış terör örgütüdür P K K diye onaylasın diyor. Sanki M G K'yı biz tayin etmişiz. M G K Erdoğan'ın isteğiyle tayin edildi ve M G K Erdoğan'a karşı sorumlu bir yaptırımı yok. Sadece tavsiye niteliğinde karar alabilir. M G K diyor böyle bir karar alsın. Biz de alınan bu karara göre mecliste, mecliste bir kanun çıkartalım, bunları affedelim diyor. Bütün bunlar, bütün bu kurgu maalesef ihanet projesinin tek tek yol haritasının e, parçalarını döşeyen adımlardır. Biz bunlara şiddetle itiraz ediyoruz. Gerçekleri bütün milletimizle paylaşmaya devam edeceğiz. Terörü bitiririz. Terörün bitmesi lazım. Terörün bitmesi için atılacak adımlar bellidir. Yapılacak şeyler bellidir. Tecrübemizle, vizyonumuzla, cesaretimizle, yüreğimizle biz bunun için gerekeni yaparız ve yapacağız.
Son olarak da şunu sormak istiyorum. Ee, tabii çekilen kesimden çekildilerse oradan da açıklamalar geliyor, daha kadrosu. Ee, diyorlar ki daha önceki açıklamalara da baktığımızda hem terörist başı Öcalan için hem kendileri için, P K K'lılar için, P K K'lı teröristler için siyasete dönmeleri, yani siyaset yapmaları yolunun açılması gerekir deniliyor. Yani ne yapacaksınız? Meclise birlikte mi siyaset yapacaksınız?
Bakın Serap Hanım, bu proje büyük bir proje. Az önce söyledim. Önce devletle P K K'yı, milletle P K K'nın unsurlarını eşitlemek istiyorlar. Bu ziyaret bundandır. İkincisi, P K K'nın elebaşını bir baş müzakereci olarak tayin etmek ve onu, onu bölgede yaşayan bütün Kürtlerin lideri veya önderi olarak tayin etmek istiyorlar. Bu bir proje. Şimdi böyle bir çerçevede siz bunlarla muhatap olursanız ondan sonra da gelecek adım bellidir. Terörist başı diyecek ki ben umut hakkından yararlanacağım, cezaevinden çıkacağım. Korktuğum için gelmiyorum şimdilik ama siz bana İmralı'da bir saraycık kurun. Ben kurulacak olan bu saraycıkta görev yapacağım. Bana verilen görevi yerine getireceğim. P K K'yı yöneteceğim. Onun siyasi uzantılarını yöneteceğim. Gereğini yapacağım. E dokuz bin kişi de geri gelecek. Bunlar ne olacak? Bunlara da deniyor ki biz bunları bir eğitimden getir-, geçireceğiz. İş vereceğiz bunlara. Milli Savunma Bakanı da açıkladı. Buna benzer, bu anlama gelen değerlendirmeler yaptı. Biz onları askere de alırız dedi. Yani böyle bir plan yapılıyor maalesef.
altı milyon ev gencinin beklediği, evinde umutsuz, çaresiz, hayal kuramayan ev genci, işsiz, aşsız ev genci dururken bunlar P K K'lıya iş verecekler. Bunları askere alacaklar. E yarın şu da olacak. Bu yetmez. Terörist başı P K K'nın ve onun siyasi örgütünün başında. Dolayısıyla aynı zamanda bu dokuz bin kişiden veya bunlarla bağlantılı olanlardan biz bazılarını parlamentoda görmek istiyoruz ve onları parlamentoda siyaset yaparken görmek istiyoruz. Bunu da diyecekler. Tarihe not düşmek için söylüyorum. Bu ihanet projesine bütün Türkiye olarak ülkesini seven herkesin hangi siyasi partiye ait olursa olsun, görüşü ne olursa olsun hayır demek gibi tarihi bir sorumluluğu var Serap Hanım.
Peki Sayın Çömez, çok teşekkür ederiz. Gerçekten çok ilginç zamanlar.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun konuk ettiğiniz için.
En çok da herhalde şu askere alınmaları ne yapacaklar? Yani o asker, askerdeki evlatlarımız nasıl e, o canilerle birlikte askerlik yapacak, orası da ayrı bir tartışma konusu. Çok teşekkür ederiz katkınız için.
Sağ olun. Hoşça kalın. Sağ olun.
Teşekkürler.